Merhaba arkadaşlar, Mavi Benek YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeğenim Tuana Gül çok güzel bir etkinlik videosu hazırladı. Umarım sizler de beğenirsiniz ve yaparsınız.
Merhaba arkadaşlar, ben size böyle bir Mario karakteri fotokopisi çekip bazı parçalarını kestim ve buradan örnek olarak kartonu çizdim. Bunu keseceğiz arkadaşlar. Şimdi kesmek için yanımda makasım var. Kesmeye başlayalım. Arkadaşlar ben şu an halen kesiyorum. Biraz uzun zaman alıyor. Yani uzun zaman aldı. Bir büyüğünüzden yardım almanızı tercih ediyorum. Tabii eğer siz de bundan yapacaksınız. Evet arkadaşlar, sonunda bitti. Yani bitirdim. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kartonun üstüne bu önceden kesmiş olduğum bu parçalarımızı bu şekilde buraya yapıştıracağız. İlk gövdeden başlayacağım ben. Arkadaşlar şimdi bu gövde kısmını yapıştırdım. Şimdi ben bu bacakla devam edeceğim. Şimdi e, şu taşan kısımları keseceğim arkadaşlar. Şimdi gövdeye geldik.
Şimdi parçalarımızın bütün kenarlarını kestik. Yani kestim. Bunları birleştireceğim bu raptiyelerle. İlk olarak bu koldan başlayacağım ben. Ben şöyle şöyle bunu buradan takacağım. Arkadaşlar bir tane kolumuzu taktık bu şekilde. Hareket ediyor. Şimdi diğer kol bunu takacağız. Arkadaşlar bir küpe ucu bir de e, şey ben bir küpe ucu bir de raptiye kullanıyorum. Ve arkadaşlar burada dikkat edelim ki raptiyeler batabilir çünkü. Arkadaşlar diğer kolu da taktım. Şimdi bacağa geçiyoruz. Arkadaşlar son bir tane kaldı. Bu iki kağıttan geçelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere kuklamızın e, hareket etmesi için raptiyeleri taktım. Şimdi boyamaya geçiyoruz arkadaşlar. Ben e, şöyle boyayacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar siz istediğiniz rengi boyayabilirsiniz. Evet, ben istediğiniz rengi boyayabilirsiniz. Hoşçakalın.
Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.